Hayatta Kal programından herkese merhaba. Şu an 2021 yılındayız ve bu projeyi tekrardan seslendiriyorum. Önceki ses çok kötü durumda olduğu için. Kısaca programdan şöyle bahsedeyim. İki yarışmacımız var ve bu yarışmacılar ayrı ayrı aşamalardan geçerek aslında büyük ödüle ulaşmaya çalışıyorlar. Öyle şu an her yerde karşılaşabileceğiniz türden oyunlar işte. Yarışmacılarımızdan ilki Buse, ikincisi Orkun. Orkun o zamanlar ünlü değildi. Henüz bu şanı şöhreti yoktu. Dilerseniz şimdi yavaş yavaş yarışmacılarımızın toparlanıp ardından yarışmaya doğru ilerleyişlerini görelim. Alttaki müziği Tyler Durden müziğine benzediği için koydum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz çünkü önceki müzikler telifli olduğu için sürekli yeni bir şey aramak durumunda kalacaktım. Eski bir iş bu. Onu sadece göstermek, sergilemek için size aslında sunmaya çalışıyorum. Bunun için de pek bir uğraş vermeyi düşünmüyorum açıkçası. Olursa belki bir iki müzik daha eklerim vesaire. Ona göre keyfimiz kaçmadan güzel güzel izleriz. Orkun bu arada normalde de kahvaltısını bu şekilde yapıyor. Burada herhangi bir kurmaca bir taraf yok açıkçası. Buse'nin de aslında aynı şekilde diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Ege kızı sonuçta kültürlü, efendi, düzgün bir insandı. O zaman da aynı şekildeydi. Gördüğünüz gibi bu bizim yarışma pistimiz. Pist değil aslında. Pistin o ucunda çekmiştik bir şeyler. Onları koyduk. Atatürk Arboretumu, Yeditepe Üniversitesi'nin üstündeki. Okuldan da çok uzaklaşmadan aslında böyle kendi halimizi çekelim dedik. Neyse, lafı çok uzatmadan mikrofonu o yarışmacılarımıza uzatıyoruz.
Merhaba, ben Buse İklim Aytulun. Yeditepe Üniversitesi'nde moda tasarımı okuyorum. Bu yarışmaya aslında katılacağımı söylediğimde arkadaşlarım falan dediler hani ne alaka senle falan. Ama ben inanıyorum, başaracağım, kazanacağım ve herkese ispatlayacağım kendimi. Bu yüzden katıldım zaten. Böyle boş zamanlarımda spor yapıyorum. Alışveriş çıkmayı çok severim.
Öyle yani ama bir başaracağıma inanıyorum. Ne kadar zor olabilir ki diye düşünüyorum. Bence çok zor olmaz yani. Göreceğiz bakalım. Ha, yarışmacı arkadaşa da başarılar dilemeyeceğim yani. Gerek duymuyorum çünkü başarılı olacağını sanmıyorum karşısında ben varken. Bu kadar.
Ben Orkundk, Yeditepe Üniversitesi'nde okuyorum, öğrenciyim. Hayatta kalma yarışmasına katıldım çünkü günlük hayatta hayatta kalmaya çalışmak benim zaten bir hobim. Ben bir dağcıyım, aynı zamanda bir DJ'yim. Bakalım bu yarışmada neler yapacağız, göreceğiz. Ama ben diğer arkadaşıma asla bir başarı şansı tanımıyorum çünkü ne yapacağımı çok ama çok iyi biliyorum. Görüşeceğiz.
Yarışmacılarımız 2017 yılında ne durumda olduklarını, ne yaptıklarını çok iyi anlattılar. Şimdi durumları biraz daha farklı, farklı şeyler yapıyorlar. Ha bu arada Buse de moda tasarımı okumuyordu. Zaten biz de aynı bölümdeydi. Ödevi de beraber yapıyorduk ama bir çeşitlilik gibi görünsün diye böyle bir yalan sıkmaya karar verdik orada. Yarışmacılarımızın ilk görevi kesici alet yapımı. Doğada kendi başlarına kesici bir alet yapmaya çalışacaklar ve bakalım başarılı olabilecekler mi?
Kesici alet yapımı. Bununla ilgili hiçbir fikrim yok. Hatta en zor görev bence benim için. Ve artık bakacağız bir çaresine.
Şimdi öncelikle kesici alet yapımı yapmam lazım. Benim çocukluktan bildiğim, öğrendiğim şeyler var. Babam beni küçükken demirci atölyesinde çalıştırmıştı. Benim çalışmama sebep olmuştu. Ben de orada yaklaşık bir iki yıl çalıştım ve orada neyin nasıl bir şeyin kesici alet olabileceğini bayağı iyi öğrendim. O yüzden şimdi burada da aslında elimde her şey var. Doğadayım diye kendimi yoklukta saymıyorum. Elimde çok şey var. Öncelikle taş var. Taşları yontarak, sürterek onu sivrilteceğim ve onunla bir kesici alet yapacağım kendime. Ki hayatta kalabileyim yani.
Aa, aslında şu odunlar olur değil mi? Bence olur yani. Zaten bu ilk çağlarda falan insanlar bu odunları falan yontarak hayvan avlıyormuş yani, değil mi? Evet. Yapabilirim. Bir taş bulursam aslında kesici. Buralarda bir yerlerde. Heh. Mesela. Sivri bir taş yani yontmaya yeter diye düşünüyorum. Bunu böyle yontarsam kesici bir alet olur bence. Bence hallettim gibi.
Güzel, küçük bir sivriltebilecek bir taş buldum. Büyük bir taşa vurarak da bunu sivriltebilirim. Buna başlayayım şimdi ama. Fazla zaman kaybetmeye gerek yok. Bununla bir süre zamanımı alacak. Taşımız zaten sivri sayılır. Fakat sivriliği yetmez. Ben bunu keskinleştirmem lazım. O yüzden bir süre bunda zaman harcayacağım bu şekilde.
Eğer elinizi acıtmaya başlamışsa keskinlik iyi sayılabilir. Şu anda acıtmıyor. Bir süre daha uğraşmam gerek.
Bence yeterince keskin oldu. Evet. İlk görev okey.
Gayet güzel keskin bir taş elde ettim. Bunu şimdi çantama koyup yoluma devam edeceğim ve sıradaki görevime bakacağım şimdi ve onu yapacağım.
Her ikisi de bu görevi yakın zamanlarda tamamlamıştı ve şimdi diğer görevler için hareket etmeye başladılar. Yarışmacılarımızın ikinci görevi yenilebilir gıda arayışı. Bu görevde yarışmacılar saha içerisinde yiyebilecekleri besinler bulmaya çalışacak.
Buldum sonunda. Şimdi yenilebilir gıda.
Burası aslında çok vahşi bir bölge bitki açısından. Vahşi bitkiler var. Yani insanların yiyebileceği bitkiler bu bölgede pek bulunmadığını biliyorum. Biraz arayacağım. Aramakta zorluk çekeceğim bulmakta. Ama deneyeceğiz bakalım. Ama buradan aç ayrılacağımı da sanmıyorum. Yani. İlla ki bir şey bulurum. Doğada bir insanın aç kalması zor bir şey.
Ben küçükken ailemle tatile gitmiştik, böyle ormanlık bir yer vardı. Ben orada kaybolmuştum. 3 gün falan kayıptım yani. Sonra beni buldular gerçi ama ben 3 gün boyunca ormanda beslendim yani. Bir şeyler yemiştim, hatırlıyorum. O yüzden bu görevde kendime güveniyorum aslında. Hani ilk görevde güvenmiyordum açıkçası, itiraf edeyim. Ama bunda güveniyorum, bulabilirim yani. Tecrübeli sayılırım çünkü bu konuda.
Bu bitkilerin hiçbiri yenmez. Hiçbiri yenmez. Çoğu dikenli ve zehirliler de var aralarında. Bir kısmının da hiçbir yani yararı, insana katacağı vitamin dahi yok. O yüzden yemenin bir anlamı da yok.
Buralarda olması lazım yani. Açık düzlük, tepe. Burada olması lazım.
Kozalak. Kozalaklar var. Tam olmamışlar ama yerde düşmüş, yere düşmüş. Sağlam birkaç bulursam güzel bir protein ve yağ deposu olan fıstıklarından yiyebilirim.
Bir tane bulduk. Bunu taşımla halledeceğim. Şimdi diğerini de açıyorum. Bunu elle açmanın da bir imkanı yok. Bundan çıkanları da kabıma dolduracağım. Yanımda olması gerekiyor. Şimdi yapraklarını açıyorum. Yapraklarını açtıktan sonra ters çevirdiğim anda içinde olan ne var ne yok hepsi dökülecek. Ben de altına kabımı tutacağım ve hepsini kabımda muhafaza edeceğim. Açtım yapraklarını.
Ah, buldum. Buldum, gerçekten buldum bu sefer. Oldu yani.
Yok yok, onu biz koymuştuk oraya.
Bak.
Bu senin de haberi vardı zaten.
Ay, kökü topraklı falan ama bu yenir yani bildiğin. Bitki. Niye yenmesin? Kokmuyor da. Yıkanınca yenebilir yani.
Çok bir şey çıkmadı. Biraz pisliği de dökülüyor tabii. Onları yememek lazım.
Kaba koyayım bunları. Oo, kaba sığmayacak kadar bulmuşum yani. Öbür arkadaş sanmıyorum bu kadar bulabileceğini.
Yaklaşık 20-30 gram bir fıstık çıktı. Gayet görevim için ideal bir yiyecek buldum. Görevimi tamamladım.
Orkun yaratıcı bir şekilde, Buse ise çevreyi tarayarak görevini tamamlıyor. Şimdi diğer görevimize doğru hareket ediyoruz. Üçüncü görevimiz su kaynağı arayışı. Bakalım şimdi kim bilir ne yapacaklar.
Su bulmam gerekiyor. Bir adet şişem var. O şişeye su dolduracağım. Bunun içini doldurmak benim görevim şu an.
Artık yoruldum. Zaten neyse ki son görevdeyiz. İçilebilir su bulma da hiç yani su falan yok ortada. Hiç kaynak göremedim.
Ne kadar tropik de olsa toprağın suyu emdiği bir yerdeyiz. Yani burada toprak suyu emiyor ve suyu dağıtmıyor. Gayet verimli bir şekilde ağaçlara gönderiyor. O yüzden bizim normal bir şekilde su bulmamız burada zor. Bakalım nasıl yapacağız? Biraz aramak lazım.
Şu an son görevimdeyim. Son görevim su bulmak. Çukurluk bölgelere bakıyorum. Burası bir çukur bölgeydi. Orada bulamadım. Böyle ormanlık alanlarda yani en yüksek su olma ihtimali diye düşündüğüm yerler çukurlar. Başka bir yerden çıkacağını sanmıyorum bu suyun. Yani böyle bir dere mere bulmak şimdi zor yani, bakıp bulamam ama çukurları kontrol ediyorum. En ufak çukur bile kontrol ediyorum. Sular birikmiş olabilir. Karşımda bir çukur var. Şimdi oradan belki bir şey çıkar, bakalım.
Ay, yoruldum artık. Yani son görev ama öldürdü bitirdi yani. Hala bulamadım suyu. Kaç saattir su arıyorum ama hiçbir şekilde kaynak yok. Bunu yapsam bitecek yani. Ama yok, bulamadım. Bulamayacağım herhalde.
Aşağıda görünürde bir şey yok. Ama şurada küçük bir oluktan çok azar azar su geliyor. Çok minik otların arasından süzülüyor.
Programın bu kısmını yine konuşarak doldurmam lazım çünkü önceki bir konuşma metnim de var bu kısımda. Buse'nin yavaş yavaş umutlarının tükenmesini görüyoruz.
Bir yere oturayım bari ya. Fenalaşacağım şimdi yani. Canım çıktı. Ay.
Pardon, burayı da kesmem gerekiyormuş. Burada da bir ses kaydı girmiş. Orada da saçma sapan bir şeyler söylüyoruz ama neyse.
15 dakikadır geziyorum ama bir şey bulamadım. Suyum da dolmuştur herhalde. Bakalım. Gayet iyi. Tamamı dolmamış. Bir kısmı dolmuş. Ama otların arasından süzüldüğü için en ufak bir pislik, toz, çamur dahi yok. Çünkü otlar suyu çok iyi süzer. Otların arasından süzülmüş su her zaman içilebilir bir sudur. Otların mikrop emici özelliği de vardır. Nefis, buz gibi bir su. Son görevimi tamamladım. Diğer arkadaşın bu kadar ilerleyebileceğini sanmıyorum. Yani olabilecek en hızlı şekilde yaptım. Şimdi dosdoğru en tepeye, final noktasına ulaşmam gerekiyor. Artık haritama geri dönebilirim.
Evet, son olarak işte zirveye koşuyoruz. Artık bundan sonra tecrübe ya da yetenek değil, tamamen hız önemli. Hızlı olan zirveye çıkar. Tabii görevlerini tamamladıysa. Hadi. Burada.
Gölet bile kurumuş. Ben nereden bulayım suyu yani?
Bunun yanında ben varım. Yapacağımı bildim. Elimden gelenin en iyisini yaptım. Ve almam gereken ödülü, hakkım olan ödülü aldım burada, yanımda.
Evet, yarışma bitti. Hani belki kazanamadım ama bence güzel bir yarışmaydı. Şu yüzden güzeldi. Hani sonuçta ben buraya kendimi ispatlamaya geldiğimi söylemiştim. Evet, kazanamasam da bence kendimi ispatladım yani. Bunu düşünüyorum. Hani sonuçta benim gibi biri bu kadar zorlukla baş edemezdi ve ben çoğuyla baş ettim. Sadece final oyununu yapamadım yani, hepsi bu. Bu yüzden bence kendimi fazlasıyla ispatladım ve benim için iyi bir yarışma oldu yani bu yüzden. Hem bilmiyorum, bu yarışmadan sonra önümün açılacağını düşünüyorum hani.
Yani söyleyeceklerim bu kadar. Daha fazla bir şey söyleme gereği duymuyorum. Güzel bir yarışmaydı. Yani mutlu ayrıldım diyebilirim. Hani kazanamasam da belki ama mutlu ayrıldım gerçekten. Öyle düşünüyorum.
Zorlu ve eğlenceli bir görevler zincirinin ardından Orkun Hayatta Kal yarışmasının ilk kazananı oluyor.
Bir saniye önce dinlediğiniz ses kaydı benim o eski ses kaydım aslında. Bu programı seslendirdiğim ve ödevi teslim ettiğim ses kaydı. O zamanlar dinlememişim mi yoksa anlamadım mı tam bilmiyorum ama böyle karizmatik bir şekilde konuştuğumu sanıyorum ama halbuki bayağı kekoca çıkmış o ses. Neyse, durum bu şekilde işte. Güzel bir projeydi bence dönemine göre. Güzel bir iş çıkarmaya çalıştık. Paylaşımı yapmış olduğum Perfect Monster kanalında da aslında sonradan yeni içerikler vesaire de paylaşmak istiyorum. Bir şeyler çekip yeni bir şeyler üretmek aslında fena olmayacak. Çünkü uzun zamandır sektörde çalışıyorum. Ve aslında işin yaratıcı tarafında da bir şeyler yapabileceğimi düşündüğüm için böyle bir yola gireceğim sanırım. Umarım vakit bulabilirim. Çok da emin değilim aslında. Uzun zamandır düşünüyordum ve planlıyordum. Şimdi yeni yeni aslında tasarlama imkanı oldu. Umuyorum ki güzel sonuçları da olacaktır. Haberleşiriz. Kendinize iyi bakın.